Herkese merhabalar. Yeni bir alışveriş videosundan. <laughs> Evet, gördüğümüz ürünleri tek tek şimdi göstereceğim. Ondan önce burada durun şöyle göstereyim. Tedi diye bir, e, bunların hepsini Almanya'dan aldım. Tedi diye bir yere gittim ve orada bir kırk dört harcaması var. Sonra şu tek başına şu şey için, e, bir tane yer vardı. It's All About Christmas. yedi doksan beşmiş onun fiyatı. Fiyatları gösteremeyeceğim. Burada sadece bu kadarlık şey yapacağım. Woolworth diye bir yer buldum. Bu sanatsal tarzda böyle dekorasyon şeylerini oradan aldım. Buraya da bir doksan iki euro gitmiş. Ve bu şeyler, birkaç tane şurada yiyecek falan onların olduğu. Oraya da yetmiş dokuz buçuk gitmiş. Burada bütün ürünler yok. Yani <laughs> böyle şarj kablosu vesaire bazı şeyler yok burada. Ama ben neler sevdim aldım, bunları göstereceğim. Şimdi <laughs> öncelikle şu büyük olanla başlamak istiyorum. Bu böyle hani, e, raflara ekstra alan oluşturmak adına bu şekilde rafa koymalık. Bunun sanırım üzerinde fiyatı yazıyor. Çok uzun zamandır alacaktım. Bu üç euroymuş. Bunu böyle aldım. Evet, şurada ışıklar var. Bu ışıkları böyle, yani o kadar muhteşem kalitede değiller. Fiyatı da üç euro zaten, değil mi? Evet. Böyle iki tane ışık aldım masaya koymalık. Böyle L E D ışıklı. Sonra şuradan devam edeyim. Burada, e, No Cosmetics diye bir tane markanın retinol serumunu aldım. E, içeriğine şey yaptığımda temiz çıktı. Gayet de temiz içerikli bir ürünmüş. Meşhur, e, her zaman aldığım Missha maskelerinden aldım. Ballı ve, e, şeylisini aldım. Pearl. İnce şöyle üç tane aldım. Zaten daha var, bitmedi. Sonra, e, ayak maskesi aldım. Bunu hiç kullanmadım daha önce. İki tane. Bunların içeriklerinin hepsi temiz olduğu gösteriyordu. Bir de böylelisi. Böyle üç tane de ayak maskesi aldım. Sonra burada, e, dudak balm, balzam. Yani bu çok çatladığında kötü olduğunda Neutrogena'nın böyle bir şeyini aldım. Evet, devam edelim şu köşeden. Ay, en sevdiklerim. Bunları görünce çok şaşırdım. Çok güzeller. Yani şunun güzelliğine bakar mısınız? Normalde böyle ha, fiyatı yazıyor. beş euro mu? Pardon. D olana bakacağız. Almanya'dan aldık. dört euro.
dört euro. Şu güzellik. Allah'ım. Bilmiyorum. Bazen böyle bu kadar renkli şeyler hoşuma gitmem. Bazısı çok çekiyor beni kendine. Şu, bu türlü türlü aldı. <laughs> Bir de şöyle bir de yıldızlısı. Yıldız mı ne deniyor bu işte şey. Sonra böyle şununla aynı şu küçük versiyonunu aldım. Bu da tabak altlığı olsa gerek. Ay, tabak altlığı ne? Bardak altlığı. Bir de bu tarz böyle şeyler vardı. Ben bunları Kanada'da internette baka baka canım çeke çeke. Ya şu kadarcık şey yirmi beş dolar mı neydi bir kere böyle baktığımda. Burada fiyatı şu an yazmıyor ama bir büyük olan beş ise dört ise <laughs> bu kim bilir kaç. Şunun güzelliği aşırı <laughs> beğendim. Bir de nazar boncuğu bulunca aldım. <laughs> Öyle burası. Heh, şimdi şurada. Bunlar e, şeyler. Neydi Türkçe? Tuval. Evet. Bunlar birer eurodan böyle ince tek şeylik tuvaller. Ee, şuraya en son geç-, geçmek istiyorum. Burada Müller'den işte böyle dudak kalemleri aldım. Ha pardon, şu dudak kalemi bu renk. Bu da e, gözün üstüne. Ne denir buna ya? <laughs> Göz üstü makyajı için. Bu e, kalemleri açmak için e, ve bu concealer çoktan lazımdı böyle bir şey. Bunu <laughs> bu sene e, Feng Shui bilmiyorum takip ediyor musunuz? Feng Shui'ye göre bu renkte oje sürmek <laughs> güzel şans diyerekten aldım. Şu rengi de hep istiyordum. Bu Essence o kadar şey bir şey değil. Bunlar bir euro mu ne öyle bir şey. Yani çok sağlıklı bir opsiyon değil bunlar ama yine de aldım işte. Şöyle bir mum aldım pilli. Şunun içine koyabilmek için. Eğer güzel olmazsa normal bunu işte ayrı bir yerden aldım böyle. İçine mum koyduğunuzda bu çok güzel görünüyor. Böyle çok beğendim. Daha küçüğü vardı ama ben büyüğünü almak istedim. Güzel duracağını düşündüm. Ee, şurada küçük bir tane <laughs> anahtarlık var. Böyle bu bir kırk dokuz, bu zaten indirimdeydi. Böyle. Ee, şu kısmı sonra göstereceğim. Orası benim için sürpriz. <laughs> Şu Allah'ım. O kadar beğendim ki şunu. Hem çiçek var hem kuş var. Şu güzelliği ya. Bu kaç paradır? Ya fiyatı bana çok uygun geldi. Şu an bakıyorum üç euro. Bilmiyorum, bu Woolworth denen yer bana uygun geldi bayağı oradaki ürünler yani. Bu ne ya? Çok güzel. <laughs> Bu var. Sonra bunun dışında bunu da bir anda karar verdim. Saniyeler içerisinde böyle asmalık böyle bir kalp dekorasyon için. Tabii ki de bir geyik seven Kanadalı ben. <laughs> Böyle geyikli bir tabak aldım. Bir tane aldım. Bunun fiyatı da varmış. dört euro bu da böyle. Çok güzel. Evet, bu ne diyeceksiniz? Bunu ben orada biraz elimden düşürdüm. Bu böyle kitap görünümünde ve bunu böyle şöyle göstereyim. Böyle açıyorsunuz, böyle çekmece gibi kullanırsınız. Yani şu şekilde koyup sonra üzerine kitap koyabilirsiniz ya da bir dekorasyon gibi. Çok güzel. Çok beğendim bu şekilde. Evet, sonra burada oğluşumun sevdiği kapibaralı şeyler. Selpak diyoruz, neydi? Mendiller. Bu Türkiye'den. Aa, bu sağlıklı şu al. İsmini göstermek istiyorum. Bu Al Natura e, sağlıklı ürünlerin satıldığı bir yani şey marka. Ve burada indirimdeydi yüzde elli, altı doksan dokuz euroya, yedi euroya Türkiye'de Türkiye'den gelmiş bir kuru incir. Bu da gene sağlıklı diye denemek istedim. Bu içerikleri temiz oluyor yani bu ürün. Burada da böyle her türlü işte yara bandı, bez falan filan çok mantıklı geldi. iki elli beş euroya. Bunlar küçük saç tokaları, görünmez. Burada gene şarj şeysi, bu da iki euro. Bu bir euro. Böyle yani bir milyoncu gibi bir yerden aldım onları. Ve videonun sonuna bıraktım. <laughs> Yani yılbaşı diye çıktığım yerde Ramazan ürünleri buldum. Birincisi ilk bu gördüm. Böyle hani Ramazan'ın kaçıncı gün diye koymalık. Çok güzel. Tam da yani yaklaşıyor sonuçta üç aylar ve bunun fiyatı iki euroya. Allah'ım. <laughs> Bu böyle. Sonra böyle bu önüne Ramazan Kerim demiş. Önüne böyle mum koyacaksın. Böyle çok güzel ya. Benim yoktu hani Ramazan böyle süslerim. E, bu da masa örtüsü. Gene Ramazan temalı. Bu da iki euroymuş. Bu e, kaç, bu da işte üç euro falan. Sonra şöyle bir süs aldım. Gene Ramazan şeyli. Çok güzel ya, değil mi? Çok şaşırdım yani. Asıl olay burada. Ee, Ramazan planlayıcısı diye iki euroluk bir şey. Burada açıyorsun işte içinde e, kıldığın namazlar, sahur, iftar, ne kadar su içtin, ne kadar Kur'an okudun, hadis, günlük hadis, işte e, neye teşekkür ediyor, şükrediyorum bugün, notlar falan filan, bugünkü hedefler diye böyle çok hoşuma gitti. Yani bence bana faydası olur böyle bir şeyin. Çok güzel. Böyle bu kadardı sanırım, her şeyi gösterdim. Yani göstermek istediklerimi. Böyle hoşça kalın. Umarım beğenmişsinizdir.